Arkadaşlar kolay gelsin. Bilgilendirmek amaçlı BİM'e gelmişti. Dedim bir alayım nasıl bir şey diye. Hem kullanmak için ideal. Yani ideal dediğim şey bütçesi yetenler için. Valla BİM'ci gözümün önünde açtı. Biraz şey oldum. Ne diyorlar ona? İyi bir şey değil gibi geldi bana. Ya şöyle bir makine. Sanki böyle oyuncak gibi duruyor falan. Bunu ilk kullananlar şöyle bir şey söyleyeyim. Pilin yatağı ters yapmışlar. Bu da içinden pil çıkmıyor. Bilginiz olsun. Şöyle pilin biri böyle takılıyor. Bunu da yani şu içerideki şey normalinde burada olması lazım. Bunu neden böyle yapmışlar? Eğer ki o burada olsaydı pili sökmeniz zor olacaktı. Almanlar gene iyi şey yaptı. Yani makine iyi çalışıyor. Umduğumdan iyi. Az önce tıraş oldum. Baya bir sakal tıraşı. Baya bir güzel kesiyor yani. Ama duruma göre bakacağız. Ne kadar gidiyor. Saçı iyi kesiyor mu falan. Yorumlarda belirtirseniz geri dönüş yaparım. Şöyle bir başlığı da var ayarlanmalı. Daha kaça kadar? Neredeydi lan? İç tarafında. Odakla biraz. Yok, iç tarafında değil lan. Nerede yazıyor lan? He, makinenin içinde. üç, altı, dokuz, on iki, on beş milime kadar. İçinde fırçası çıkıyor. Yağ var. Ne bileyim, makasını vermişler hediye. Biraz böyle güzel bir şey. BİM'e gelmişti. Almak isteyenler varsa onu kaçırmasın. Eğer bütçesi iyi olmayanlar için söylüyorum. Yani merak edenler için. Şu anlık ben beğendim. Neyse, kendinize iyi bakın. Güle güle.